Radyo Ege Kampüs Ödülleri ikinci yılında yine muhteşem bir organizasyonla sahiplerini buldu. Profesör Doktor Yusuf Vardar Möhbe Kültür Merkezi'nde düzenlenen törene internet oylamasıyla yılın enleri seçilen sanatçılar ve medya dünyasının tanınmış isimleri, Ege Üniversitesi üst yönetimi, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı.
Evet, başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda eğitime, öğretime, araştırmaya ve toplumsal sorumluluklara odaklanmış durumda.
Törenin öncesinde bir konuşma yapan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, Büyük Ege Üniversitesi ailesinin yine önemli bir etkinlikte hep birlikte olduğunu söyledi.
Bir felsefesi var. O felsefe birlikte öğrenen, birlikte gelişen bir aile olması. Nüfusu altmış bini geçiyor. altmış bini geçen Ege Üniversitesi ailesi birlikte öğrenirken, birlikte gelişirken bu öğrenme felsefesini öğrenci odaklı yapıyor. Bu öğrenme felsefesini neşeyle, sanat, kültür ve sporla buluşturmazsa eğitimin eksik kalacağına inanıyor. Bu nedenle bugün başarısını, eğitimini kültür, sanat, sporla donattığı için başardığına inanıyor.
Radyo Ege Kampüs ve Ege Üniversitesi Televizyonu Genel Koordinatörü Profesör Doktor Fazıl Apaydın ise sunumunda büyük organizasyonu tamamen gençlerin üstlendiğini ve başarıyla sonuçlandırdıklarını belirtti.
Ee, biz sadece eğlenmiyoruz tabii. Sosyal sorumluluk olarak da çok önde bir e, radyo ve televizyonuz. Jeotermal Kongresi yaptık geçen sene. İnşallah bir gün indireceğiz kendisini oradan. Tabii her şey bugünün bütün gururu ve kıvancı arkadaşlar Radyo T V topluluğuna gidiyor arkadaşlar. Bir alkış alıyoruz onlar için.
Düzenlediğimiz seksen bir bin sekiz yüz altmış iki kişinin oy kullandığı Radyo Ege Kampüs Ödülleri törenine hoş geldiniz.
Radyo Televizyon Topluluğu Başkanı Fırat Yıldırım ise uzun süren hazırlıkların ardından başarılı bir sonuca ulaştıklarını ifade etti.
Bu yılda Ege Üniversitesi öğrencileri ve Radyo Ege Kampüs dinleyenleri olarak iki bin on iki yılının enlerini seçtik. Öncelikle Ege Üniversitesi Radyosu, Radyo Ege Kampüs olarak böyle büyük bir organizasyonu ikinci kez gerçekleştirdiğimiz ve sizleri de aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz. Geçen sene Ege Üniversitesi için bir ilki gerçekleştiren radyomuz, bu senede ikincisini düzenlediğimiz Radyo Ege Kampüs ödülleriyle muhteşem bir törene imza atıyor.
Konuşmaların ardından internet üzerinden yapılan oylamayla belirlenen ünlülere plaketleri verildi. Toplam seksen bir bin iki yüz altmış iki kişinin oy kullanıldığı dev organizasyonda en iyi televizyon programı dalında ödül alan Beyazıt Öztürk, ödülünü Rektör Profesör Doktor Candeğer Yılmaz'ın elinden aldı. Beyazıt Öztürk, Ege Üniversitesi öğrencilerinin şanslı olduğunu dile getirdi. Salonda büyük ilgi gören sanatçı, esprili konuşmasıyla bir daha gönülleri fethetti.
Teşekkür ederim. Vallahi ee, İnşallah benim annem de seyrediyordu. Çekemedik. Çekemedik bizimkini ama biz de buradan bizim eve gideriz hep beraber. Anneme kendiniz söylersiniz artık ne olduğunu. Buradan rektörümüzün, sayın rektörümüzün konuşması, yani bir hoca gibi değil de, bir öğretmen gibi değil de bir anne gibi size yaklaşıyor olması. Ee, gerçekten hani bugünün böyle benim oradan gördüğüm çok kıymetli e, dakikaları. Organizasyonu yapan herkese ayrıca gerçekten çok çok teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
En iyi erkek sanatçı olarak belirlenen Hayko Cepkin ise ödülünü yardımcı doçent doktor Oğuzhan Kavaklı'dan aldı.
Evet.
En iyi radyo programcısı Geveze de ödülünü alırken İzmir'de olmaktan çok mutlu olduğunu belirtti. En iyi cover parça kategorisinde ödül alan Aydilge, Sorma şarkısını sahneden canlı olarak seslendirdi. Ödül alan diğer kategoriler ve sanatçılar şöyle sıralandı. En iyi magazin programı Magazin D, en iyi spor programı Stadyum, en iyi çıkış yapan sanatçı Mehmet Erdem, en iyi düet Emre Aydın Gülden Mutlu, en iyi şarkı Gökhan Türkmen Bitmesin, en iyi albüm Ozan Çolakoğlu sıfır bir, en iyi kadın sanatçı Gökçe, en iyi aranjör Erdem Kınay, en iyi grup Zakkum, en iyi söz müzik Fettah Can ve en iyi caz sanatçısı Boğaziçi Caz Korosu Masis Aram Gözbek. Ödül alanlara plaketlerinin yanı sıra Ege Cumhuriyet Ormanı'nda isimlerine dikilen fidanların sertifikaları da verildi. Tören, Profesör Doktor Fazıl Apaydın'ın Radyo Ege Kampüs programcılarına teşekkür belgesini vermesi ve kapanış konuşmasıyla sonlandı.